Aman tanrım, anlamıyorum. Liam bunu nasıl buldu? Sadece şanslı. Kıskanıyormuşsun gibi ses çıkarıyorsun. Hey, onun bunu bulduğuna sevineceksin. Bu yeri bulmaya çalışarak sonsuza kadar harcayabilirdik. Doğru. Ama neden buraya yalnız gelmeden önce bizimle kontrol etmedi? Çünkü o bir gösterişçi. Ve şimdi aramalarımıza bile cevap vermiyor. Uzun zamandır yürüyoruz ve ondan hiçbir iz yok. Alım zayıf. Umarım iyidir. Hey, onu görüyorum. Vay, burası kocaman.
Durumumuz ne? Teslimat tamamlandı. Her şey yolunda. Bunu duymak güzel. Kılavuzlar için endişelenme. Bunlarla ilgili kendini yorma. Ben bayı alacağım. Dilik onları gözden geçirdi. İyi şanslar.
Efendim. Kazıdan çıkan hazine yüklemeye hazır.
İyi. Dillik'e baksın.
Sanırım kazıcıların nereye gittiğini bulmalıyız. Bunu yapıyorum. Bizi aradı, değil mi? Sadece aramazsam şikayet edeceğin için. Kendi başıma iyiyim.
Güzel bir tutum. Onu futbol takımımıza katılması için zorlamayın. O bir takım oyuncusu değil. Glory, nazik iyi ol. Birlikte çalışmamız gerekiyor. Tamam. Hadi gidelim. Git. Tobotlar git. Benim tekmelerim önce havalıydı. Sadece söylüyorum, dakikada 300 kez tekme atabilirim. Kaç tane yapabilirsin? Bence ne bileyim 10 mu? Gato'nun her yerinde koşabilirim ve geri dönebilirim. Sen hala bir tahtayı ikiye kesiyor olacaksın. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Sonic hız bizim önceliğimiz değil. Ayrıca şehri korumak, yarışmalarda kazanmak ve antrenman yapmakla çok meşgulüz.
Eğer bu süre boyunca bu şehri korumamış olsaydık. Bay Dilek. Neredesin? Bu ne?
Zor bir karar.
Her seferinde sağa dönüyoruz. Bununla devam edelim.
Bence. Bunu değiştirelim.
Ama piste bak. Saray soldan çok daha temiz. Sol taraf uzun zamandır kullanılmamış gibi görünüyor. Bu kötü adamların bu tarafta seyahat ettiğinin kanıtı. Haklı mıyım?
Üzgünüm dostum. Ben bunu böyle görmüyorum. Muhtemelen bizi yanıltmak için en çok kullandıkları rayı kapatıyorlar. Buna kanmıyorum. O tamam, o zaman sol taraf.
O zaman neden bu kadar inatçı davranıyorsun?
Hayır, inatçı değilsin. Tamam.
İstediğini yap.
Evet efendim. Başkan, her şey hazineyle yolunda gidiyor ve daha fazlası olmayacak.
Pıst, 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 pıst.
Steep, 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 steep.
Ev kedisini süt kasesinden uzaklaştır. Merak, onu ön kapınızdaki küçük delikten geçirecek. Ve burnu yakında ön bahçe sulama sistemi tarafından ıslatılacak.
Ev kedisini çek. İşte bu. Onları avantajımıza olacak bir yere çekeceğiz.
Bu neresi olurdu? Ha! Beşinci bölge altında mı?
Gerçekten harika. Onları burada, burada ve burada engelleyeceğiz. İçeri giremeyecekler ya da dışarı çıkamayacaklar. Bu bir labirent.
Büyülü. Bir çözüm.
Şimdi kaybolmaya çalışsınlar bakalım.
Peşinden gidelim. Tamam. Nereye gitti? Bu garip. Nasıl bu kadar hızlı hareket etti?
Yeniden toplanalım ve duruma bakalım. Kes şunu. Bu kabul edilemez. Neler oluyor? <laughs> Güzel iş.
Bana güvenebilirsin. Her zaman insanları yoldan çıkarmada bir yeteneğim olmuştur.
Evet ve konuşurken sözümü kesiyorsun.
Oh, efendim. Bunu asla kastetmedim. Her zaman birçok yeteneğimi kontrol edemem.
Peki, daha iyi öğrenmelisin.
Yay. Peki, iyi öğrenmelisin.
Şimdi tünelde başka kimse var mı merak ediyorum.
Bileceğini biliyor.
Ha! İyi bir karşılık verdim, değil mi? Tobot, yenin ciddi bir tavrı var.
Her şeyin onun istediği gibi olması gerektiği gibi görünüyor. Cory için de aynı. Onun derdi ne? Ne yaparsan yap, dikkatli ol. Liam ve Katie'den önce kötüleri bulmak istiyorum, anladın mı? Burada en keskin alet benim. Ama görünüşe göre bu yolları yaklaşık 1 milyon yıldır kimse kullanmamış gibi görünüyor. Bu bir numara. Sana diyorum, buna kanma. Bilmiyorum. Ne oluyor acaba yahu? O neydi? Bana bir çökme gibi geldi. Lori ve benim gittiğimiz yönden. Ne? Bak kim burada? Bu iş çok kolaylaşmaya başladı. Hoparlörü ister misin? Hayır, bir kere bile değil. Beni bitirmeme izin verir misin? İntikam alma zamanı. Ah adamım, çalışmam gerekiyor. Daha fazla. Neden? İyi misin? Bunu mu alıyorum? Hayır, sorun değil. Sırtımda birkaç küçük taş dışında. Tamam, kendimi kandırıyorum. Burada tamamen sıkıştım. Ayından bize yardım etmesini isteyeceğim. O şey ne? Ah hayır, tuzağıma düştün. Sana yardım edeceğim. Cory, buradan çık ve bunu halletmeme izin ver. Devam et. Cidden işimize dönebiliriz. Hazır mısın? Tamam. Çift mi? Çift mi? Evet. Bunu sanmıyorum. Şimdi tamam. At tekmesi. Tanrım, bu at tekmesi. Bekle. Önce seni kurtarmalıyız. Hıh! Yine bir çıkmaz mı? Evet, cidden. Sanırım daireler çizerek yürüyoruz. Bu noktayı bulmak için biraz örümcek yapıştırıcısıyla işaretleyelim. Görüyor musun? Örümcek yapıştırıcısı. Hey, buna harika sanat diyorum.
Nedir bu? Bir şey mi kırdın? Yok, ben iyiyim. Yardım ettiğin için teşekkürler. Takım arkadaşları birbirleri için böyle yapar. Neden? Liam'a da teşekkür etmelisin. Bu senin işin değil mi? Bunu yapamaz mısın? Sana bir iyilik borçlanacağım.
Tamam. Harika. Arkadaşlar bekleyin. Bizim için. Oh aman tanrım.
Dodo kuşunu gözlemleyin ve zayıflığını göstermesine izin verin. Kuru mevsimde çevik görünebilir ama o yürüyenler arasında, waddler'lar arasında yer alıyor. Asla gökyüzüne uçamayacak.
Zayıflığını göstermesine izin ver. Tabii ki. Onları birbirine düşüreceğiz. Bunu biliyordum. Bu gerçekten sıkıştığımız anlamına geliyor. Hemen Cory'e haber vereceğim. Merak etme, geliyoruz. Neden? Nerede? Onları buldum. Ama uzak.
Hadi tramvaya binelim gerçekten. Biraz yoğun görünüyor. Beni korkak göstermeye çalışıyorsun.
Bu çok kolay.
Hayır değil. Sen korkak kedisin.
Hadi şimdi yetişmeye çalış.
Sıkı tutun çünkü birazdan hızlanacağız ve bu yolculuk oldukça heyecan verici olacak. Hazır mısınız?
X ve Z'ye bu demir köprünün yanından geçmeden ulaşamayacaklar. Bu onların zayıflığı ve bizim en iyi şansımız. Ne?
Dediğim gibi kazmak anlamsız. Benimle it, hadi. İtmek anlamsız. Bunu duydum. Küreyi el koyuyorum. Sonra geri alabilirsin. İttikten sonra yeter arkadaşlar. Birlikte çalışın.
Cory'nin bu kadar uzun sürmesinin sebebi ne merak ediyorum.
Sanırım neredeyse oradayız. Tamam.
Dinleyin.
Tobot D'nin sinyalini taramanız gerekiyor. İyi. Evet.
Aldım. Bu duvarın diğer tarafında tam oradasın gibi görünüyor. 3. Dylan.
Julie! Evet. Şimdi.
Vay canına. Gerçekten.
Tamam, seni şimdi yakaladım.
Hayır. Bak ne buldum. Harika.
Vay! Neden? Bunun için teşekkürler.
Tamam.
Her zaman. Kore'ye söylemek istediğin bir şey var mı? Koray! Liam teşekkür ederim diyor.
Ben de rica ederim diyorum. Neler oluyor? Kötü adamlar nerede olduğumuzu nasıl biliyor?
Bu iyi bir soru.
Bir bak bakalım. İşte burası. Ana, üstlerini bulduk. Burası inşa etmek için onlara sonsuz zaman almış olmalı.
İlme. Burası kocaman. Belki biraz fazla sessiz. Kesinlikle. Sanırım uyuyorlar. Bu bir robotlar. Yağı yok. Birine yardım mı lazım? Evet, sanırım biraz.
Ah, gerçekten iyi bir takım oluyorlar.
Biliyorum.
Daha fazlası mı?
Şimdi ne olacak? Sorun değil. Bunu birlikte yapacağız. Tamam. Sadece söyle Liam. Bu adamı seviyorum. O da benim kadar berbat durumda. Neredeyse. Ol. Git. Zıplayan yan tekme. Sonic tekmesi. Zıplayan yan tekme. Sonic tekmesi. Ne kadar harika bir hareket. Bu inanılmaz vuruşla kazandık. Zafer bizim. Bu hareket gerçekten etkileyici ve unutulmaz. Bu hareketin gücü ve etkisi gerçekten büyüleyici ve izleyenleri hayran bırakıyor. Bu tür bir performans izleyiciler üzerinde kalıcı bir etki bırakıyor. Tamamen gururluyum. Teşekkürler. Senin de harika yeteneklerin var. Hey, aferin. Escabot. Harika takım çalışması. Hemşire. Robot. Robot. Yılan. Deltatron Integrio.
Ne? Onlar nasıl dışarı çıktılar? Ekskabotlar. Ondan kurtul.
Tebrikler şampiyon. Ben kesinlikle şampiyonum.
Şampiyonum.
Şampiyon. Bu çok yakındı.
Harika yaptın.
Evet. Bu harikaydı. Şimdi benim için bir test zamanı.
Bu mu? Ekskabotlar. Birleşin. Ekskabotlar birleşin. Hoş geldin meydan okuyan.
Deltatron. Şampiyon lanet olsun çalış.
T-Track. Öl. Gel git.
Şimdi Deltatron şampiyon vücut darbesi.
Tessor. Siniç fırtınası. Saklanmayı bırak. İçeri gir. Buna dövüş becerisi mi diyorsun? Ayağa kalk.
Deltatron. Şampiyon. Bitir.
İşte şimdi çok büyük ve güçlü, çok hızlı, tehlikeli, korkutucu ve devasa kasırga geliyor.